Vallahi ulaşabildiğim kimse, her kimsenin arkadaşlar diyemeyeceğim. Çünkü kimseye ulaşamıyorum. Kasino siteleriyle uğraşmak en zor işmiş. Her yeri ele geçirmişler. Instagram'dan
Te encienden botella porque eres la estrella.
şerefsizler paylaşımlarımı ilerletmiyorlar. Ama şimdi ekran görüntüsü aldığım için hareket ettirebiliyorum. Bunların göt korkusu delil. Delil topladım mı? Ama ya küfür ediyorum da normalde iyi aile çocukları benim bazı videolarımı siliyorlar. Şikayet varla ilgili videoyu silip benim şikayet vardaki videomu değiştirmiş. Telefonumun içinde jet hızıyla çalışıyor. YouTube'da açtığım kanalda kendi sayfamı bulamıyorum. Kendi sayfamın adını yazıyorum. Kasino sitelerinde hile var. Ama karşıma ne çıkıyor biliyor musunuz? Şöyle para kazandım, böyle para kazandım. Ya bu kasino siteleri kimseye para vermiyor. Bir de Blackjack'te para kazanan, milyonlar kazanan bir adam varmış, Kadir abi. Ortaktır ya. Bu sitelere ortaktır. Bunlar hilecinin düzenbazı. Adi insanların teki. Umut tacirleri. Soyup sovana çeviriyorlar. Şikayet var. Esir almışlar şikayet varı. Benim paylaştığım videoyu 6 gün sonra yayınlıyor. Videoyu kısaltıyor. Sesini kapaltıyor. Yazılı görsel videoyu normale çeviriyor.
Ayın 3'ünde paylaştığım video ayın 5'i olarak kayıtlara giriyor. Ayın 5'inde videoyu değiştiriyor. Kasino siteleriyle ilgili kötü haber kendimden başka yok. Ama ben biliyorum ki milyonlarca mağdur var. Para verdikleri adamlar da yok. Vermiyorlar çünkü. İnanın Avivatör'de 20 kuruş için benimle mücadele ediyor. 20 kuruş. Bunlar adama para mı verir? Bir şekilde bu telefonumun içindeki iyi aile çocuğundan kurtulacağım. <clears throat> Uygulamalarımı kapatıyor. Ekmek yediğim uygulamaları etkisiz hale getiriyor. Bana çalışıyormuş gibi gösteriyor. Arka planda kapatıyor. Ya hangi teknolojide yaşıyoruz ya? Sen bunu nasıl yapıyorsun? Bak, ekran görüntüsüyle zaten davranıyoruz. Mesajlar. Geri gel. Nerede o? Bu. Büyüteyim. 44 23.08'de bu kodu ben göndermişim. Öyle gösteriyor. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum. Benim müdahalemde değil. Ama bu telefondan gönderilmiş. Neye hizmet ediyor? Neye amaç ediyor? Ben ne yaptım? Çünkü telefon benim. Ben yaptım oluyor. Başıma neler gelecek bilmiyorum. Bu kodla ilgili 2017-2018 tarihlerinde savcılığa bilgi verdim. Uzun zamandan beri benim telefonumun içinde benle ilgili bir proje var. İnanın bahis siteleri, bu üst düzey hackerlar, gel lan. Bir de baronlarla. Aleykümselam.
Marmara Evleri'ni biliyor musun abi?
Biliyorum.
Marmara Evleri.
Bir üçgenin içindeyim. Allah sonumu hayır eylesin.
Hayır olsun abi.
Neyse, yanıma bir misafir geldi. Daha sonra muhabbet ederiz.